Evet arkadaşlar, Ata Kültür Festivali'ne gidiyorum. Etimesgut tarafında. Oraya doğru yürüyeceğim. Pedal sürüyorum. Orada arkadaşlarımız var. Ankara Kent Konseyi Bisiklet Meclisi olarak bir stand açtılar. Hem onu ziyaret edeceğim. Dün gelemedim. Özel bir işim vardı. Ondan dolayı çıkamadım daha doğrusu. Şöyle. Yaklaşık buradan 16 kilometre yolum var. 16 kilometre sonra festivalde neler varmış onları size göstereceğim. Şöyle etrafı da göstereyim. Burası askeri bir alan. Burası da Türkiye Jokey Kulübü'nün bulunmuş olduğu yer. Arka tarafta karşı taraf Etimesgut. Elvankent. Burası. Askeri yer olduğu için gözetleme kuleleri var. Yolumuza devam ediyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Ben de şöyle kendimi çekeyim. Bugün pazar olduğu için sakin yollar. Yoksa hafta içinde bayağı kalabalık oluyor. Bizim için de sıkıntı oluyor. Yani sıkıntı derken trafikte saygı yok bisikletliye. Sadece kendilerinin yol hakkının olduğunu biliyorlar. Ama kanunen bizim de hakkımızın olduğunu bilmeleri lazım. Onun için etkinlikler yapıyoruz. Biz de trafikte varız. Bizi de görün gibisine. Ama maalesef bisiklet ölümlere dur diyemiyoruz. İnşallah tepkilerimizi göstererek, bisiklet yollarımızı yaparak biz de yollarda rahat bir şekilde gezmek istiyoruz. Bizim de yaşam hakkımız var. Bisiklet sevdalısıyız. Her şey güzel. Herhangi bir sıkıntı yok ama paylaşmak lazım. Bu yollar hepimizin, insanların daha doğrusu. Bazıları bize diyor ki yolda ne işin var diye tepki gösteriyorlar. Hakkımızı söylüyoruz. Kaldırımdan gitsene diyorlar. Bayağı kişilerle uğraşıyoruz. Herkese iyi seyirler.